Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle 2022 yılının hasat ayındayız. Bugün arpaları biçiyoruz. Yanımızda biçerci Göksel abi var. Göksel abi, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Burada abi kaç dönüm yer biçiyorsun şu anda?
Şu anda yaklaşık 50 dekar kadar bir yer var.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz üzere 50 dönüm yer biçiyor Göksel abi. Peki abi, dönüme kaç kilo geliyor arpa?
Şu anda bu seneki verimler çok iyi. Şu anda biçtiğimiz yer yaklaşık 1 tona yakın verim veriyor.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Dönümde 1 ton geliyor. Yani 50 dönüm biçene göre 50 ton burada mahsul alacağız. Hatta şöyle tırımızı da gösteriyor. Burada tırımız var. Öyle. Biçime devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada da daha önce biçtiğimiz yer, yollar. Şöyle göstermeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, çıkan sapı görüyorsunuz. Arkadaşlar şu karşı tepeleri görüyorsunuz. Buralar şurası, burası dün biçildi. Şimdi bu önümüzdeki ova da bugün inşallah akşam bitecek. Şu anda da Göksel abinin de dediği gibi 45-50 dönüm daha yerimiz var. Evet arkadaşlar, 3. depomuzdan döküyoruz şu anda. 4 dönümde bir depo doluyor. Dönüm olarak 1 ton mahsul alıyoruz.
Şöyle daha tırımıza bir 10 kere daha dökeriz mahsul. Arkadaşlar burada traktörümüz var. 10 tonluk römork. Burada normal yüklediğimiz tır var. Tıra 3 depo döktük. 4 gidimde depomuz doluyor. Dönümde 1 ton arpa alıyoruz.